Genellikle hangi terapiyi uygulayacağımıza göre e, materyali seçiyoruz. Bugün sıklıkla yüzde doksan, yüzde doksan beş tek kullanımlık mikadan yapılmış kupalar kullanıyoruz. Bunların vakum sağlamak için kendi bir valf mekanizması var ve bir pompa yardımı var. Tek kullanımlık bunlar. İstediğimiz güçte vakum sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda ciltte oluşan reaksiyonları şeffaf olduğu için işlem esnasında, vakum esnasında gözlemleyebiliyoruz. Fakat tek kullanımlık bu kupayı biz bir sıcak herbal kupa uygulaması yapamıyoruz. Sıcak herbal kupa uygulamasında genellikle bambu kupalar kullanılıyor. Çeşitli bitkisel ajanlar sıcak bir suda kupayla birlikte bekletiliyor ve daha sonra hem o bitkisel ajanların etkisi, aynı zamanda vakum ve kupa tekniğinin etkisiyle birlikte hastaya bu uygulamalar yapılıyor. Bu uygulamada bambu kupa tercih edebiliriz. Alevli kupa, ateşli kupa veya halk arasında bardak çekme diye bilinen durumlarda cam kupalar tercih edebiliyoruz. Orada çünkü bir ısıtıcı materyal kullanıyoruz, bir ateş kullanıyoruz. Bunları tek kullanımlık malzemede veya kauçuk malzemede yaptığımız zaman olmaya, olmaz. Yani materyal buna uygun değil. Kupa masajı yaptığımız zaman tek kullanımlık kupalar kullanabiliriz veya silikon kupalar kullanılabilir. Silikon kupalar çok rahat, kişinin hemen altında, elinin altında, vakum azaldığı zaman, masaj esnasında vakum azaldığı zaman masajın ahengini bozmadan hızlıca tekrar yapılabilecek kupalardır. Veya bir yüze bir kupa uygulaması yapıyorsak daha narin, daha az vakum etkisi olan silikon kupalar kullanıyoruz. Veya ağrıyla ilgili bir sıkıntı varsa ve temel sıkıntı buna yönelikse orada manyetik kupa kullanabiliyoruz. Aslında uyguladığımız tekniğe, hastaya, duruma, amacımıza göre kullandığımız materyaller değişiyor. En sık bugün kullandığımız tek kullanımlık olması. Çünkü sterilizasyonu da gibi bir şeyimiz yok. Zaten tek kullanımlık seans esnasında atılıyor. Vakumu çok iyi ayarlayabiliyoruz. Çünkü bir valf mekanizması var. Bir alevli kupada kişinin kendi deneyimlerine göre bir vakum ayarı oluyor veya o andaki alevin durumuna göre yapabiliyoruz ama tek kullanımlık kupalarda biraz daha kolay bunu uygulamak. Ama Bazı materyaller bazı uygulamalarda çok rahat kullanılmayabiliyor. Birazcık amacımızı belirlemek gerekiyor. Ondan sonra uygulamayı, e, uygulamada kullanacağımız kupayı seçiyoruz. Bir alevli kupa uygulaması, bir ısıtma amacı kullanıyorsak cam kupa terapisi kullanmamız gerekiyor veya bambu kullanmamız gerekiyor. Ama kuvvetli bir alevli kupa yapacaksak o zaman cam kullanmamız gerekiyor. Çünkü bambu bildiğimiz bambudan yapıldığı için ve onun içerisinde hava gözenekleri olduğu için çok kuvvetli bir vakum bambu kupada beklemeyebiliriz. Ama bambu kupanın burada avantajı nedir? Bir akupunktur uygulaması esnasında iğneye eğer biz hem iğne batırıp bir noktaya hem e, vakum uygulamak istiyorsak ve bu süre yaklaşık bir on dakika on beş dakika sürüyorsa hafif vakum etkisi olduğu için bambu kupayı burada tercih edebiliyoruz. Yani uygulamanın yeri, kişinin durumu, nasıl bir uygulama yapacağımıza göre kullandığımız materyaller veya seçtiğimiz kupalar farklılık göstermekte.